Akrepler, Zodyak'ın anlaşılmakta en zorlandığımız burçları akrepler. Akrep fikirlerini, düşüncelerini cesaretle aktaracak. Zaten akrep ne düşünüyorsa da söyler. Kimseden lafını çekinmez. Sözünden en çok...
Bunu ülke bağlamında da düşünebilir miyiz?
Evet.
Ülkemizde de böyle bir herkesin düşündüğünü daha bir açık söylediği bir dönem olacak.
Mundane astroloji daha farklı. Ülkeler astrolojisinde mundane astroloji diyoruz. Zaten aslında ben retroda bazı tüyolarda verdim yöneticilerle alakalı.
Evet.
Biraz daha şefkat istiyoruz bizler halk olarak. Seyahatlerde sorunlar çıkabilir akrepler için. Eğitim sürecinde olan sevgili genç akrepler, ben her şeyi biliyorum, bu sınava çok hazırım dersiniz. Düşünmediğiniz yerden sorular çıkabilir.
Yeğenimi uyarayım.
Problem yaşayabilirsiniz. Evet, yeğeninizi uyarın. Borç alacak durumları yüzünden bazı tartışmalar yaşayabilirler. Biri onlardan borç isteyebilir ve sonra borcu ödemediği zaman da problem yaşayabilirler. Akrepler çok zekidir ama borç konusunda, bu alacak borç meselelerinde mesela Başak da analitik zekaya sahiptir ama Zodyak'ta en çok zarar görenler de Başaklar ve akreplerdir. Lütfen akrepler artık yeter, kimseye borç vermeyin. Çünkü verirseniz de alamayacaksınız. Dolaylı akrabalardan da biraz uzak durmak gerekiyor. Dolaylı akrabalar kimdir? Eşimizin ailesi dolaylı akrabadır. Kardeşlerimizin eşleri dolaylı akrabadır. Amca, dayı, hala, teyze, kuzen gibi yakınlarımızın eşleri dolaylı akrabalardır ve biz dolaylı akrabalarla bu süreçte çok sıkı fıkı ilişkiler içinde olmayalım. Bir anda gülüp eğlendiğimiz bir ortamda bir söz sinirlendirebilir ve ters tepkiler verebilir akrepler. Akrep zaten bir şeye muhalefet olacaksa veya o an bir şey kızdırmışsa onu, orada 100 kişinin olması da onu çok etkilemez. O söyleyeceğini söyler. O yüzden lütfen akrepler sakin olun. Dolaylı akrabalarla fazla görüşmeyin. Kimseye borç vermeyin. Sonra eşleriniz kızar. Özellikle akrepler. Karınız bu konuda size kızabilir. Siz paralarınızı karınıza verin diye mesajımızı da yollayalım. Evet, özellikle dolaylı akrabalarla problemler ve önceden bir kızgın durum olmasa bile bir haksızlık yapması, özellikle dolaylı akrabaların ona olmasa bile bir başkasına haksızlık yapması kışkırtabilir akrepleri.
Rica ederim.
Akrep gerçekten haksızlığın karşısında duran bir burçtur. En sevdiği insan en hoşlanmadığı birine haksızlık yapıyorsa akrep lafından sözünden çekinmez ve doğru olanı savunmaya çalışır.